Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hide Online oynuyoruz. Zaten kanalıma like atın, abone olun ve bildirimleri açın. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Hide Online oynuyoruz. Ee, oh, evet. Burada bizim adam var. Ee, arkadaşlar Hide Online nasıl oynanıyor? Kısaca söyleyeyim. Arkadaşlar Hide Online böyle bir oyun ki e, insanlar böyle bildiğiniz gibi saklanıyorlar. Eşya oluyorlar. Ee, biz de onları öldürmeye çalışıyoruz. Ya öldüremiyorum ama bunlar kaçıyorlar. Bunlar harika oynuyorlar yalnız. Evet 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 evet. Harika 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 harika. Şunu öldüreceğim şunu. Ya oğlum ben bombayı atacağım. Evet, bir tanesi galiba öldü. Bakın şunu da atıyorum. Ee, şunu da attım ve öldü. Evet. Ay şimdi bizim sıramız geldi. Ee, şimdi biz eşya oluyoruz. Galiba şimdi insanlar galiba geliyorlar, bizi çıkarmaya çalışıyorlar. Ya biz burada ne yapacağız? Neyse, bence güzel bir yer bulalım. Şöyle burası bence iyi. Aynen böyle iyi. Ne diyorsunuz? Bence böyle saklanma yeri güzel. Neyse. Evet. Ya buradan neden çıkamıyoruz acaba? Ee, harika. Harika bir şekilde buradan geziyoruz ama çıkamıyoruz oğlum. Bu nasıl bir şey yahu? Ee, bu arada hayatımda ilk defa Hide Online'ı indirdim. Gerçekten ilk defa. Yemin ederim ilk defa indirmişim. İlk defa da oynuyorum.
Hmm, YouTube videosundan gördüm. Ee, gerçekten güzel e, bir şey oyunuydu. E, Play Store'a bakıyordum, dedim ki acaba hangi oyun oynayayım, hangi oyun oynayayım. Birdenbire gördüm Hide Online çıktı. Ve ben dedim bari Hide Online e, YouTube videosuna bakayım. Bir de görüyorum ne oldu. Oha yani gerçekten bomba bir oyun olduğunu öğrenmişim. Lan galiba birisi geliyor. Evet. Hamburger olduk. Adamlar acaba neden buraları şey yapmıyorlar ya?
Yox, təmiz idi. Yer, pol, hər şey. Tərtəmiz idi. Prosta
Acaba buzdolabı olalım mı lan? Adamların kafasını karıştırırız. Yok, alamıyoruz galiba buzdolabı.
Əlini niyə orada paltarlarını çıxardım, niyə paltar maşınına qoydum?
Hmm.
Çirklərsə ya da özünü öyrət, yəni çirklərsə
Lan! Ha tamam. Lan! Evet. Şimdi sandalye olduk. Hani böyle koyalım da. Lan oğlum adamlar hiç bizi bulamazlar lan burada gerçekten. Lan ne oldu?
Ha, hamısı da elə yerlər
Ana! Öldürdüler ya la beni. Hemen buzdolabı olmalıyım. Gerçekten değişmeliyim. Anlamıyorum.
Özünü öz qızından bilsən ki,
Kaçamadım ya. Kaç! Respawn.
özünü elə özünü elə
Acaba adamlar lan beni nereden görüyorlar?
təntiməyəsən ki, ay Allah, bax bunu yığışdırım, bunu eləyim, bunu eləyim, bunu eləyim. Təntiməmək üçün bunları indidən eləyim, özümü öyrəşdirməm lazım.
Yeee!
Qaynana
Milkshake. Bakalım nasıl görünüyor.
İstəyir evində beş dənə yox.
Bence güzel. Adamlar burada. Olmazlar bizi.
Yenə sən kimi xanın əlindən gələ.
Necə o ayrı bir şeydir. Amma yenə gür sənə düşəcək. Kişi
Ve haydi yallah yallah bismillah. Kaçamadım. Lan oğlum, eğer gerçekten kaçabilirsem.
O da elədi, bacım.
Oha lan. Koyun oldular. Play, e, play'e tıkladım. Loading. Ne oluyor?
Bir ay sonra belli bildi.
E, bir şeyler oldu.
Hələ
Ah, geldi. Lan! Ana şeydik. Lan oğlum bir şey olduk.
Bəs mən görməyəndə indi bu mən qaynanamdır.
Nasıl gidiyordu?
Düzdür, özü özünün başına söz çıxan adamdır, elə etmədi mən.
Yok lan, adam değil bu. Aa, az önce. Ay, pardon kanka, sana bulmuşum. Hmm. Anam, bunlar bir şey eşya olabilir mi? Yok olmamışlar. Şurada küçük şey ya da burada küçük şey ya da şuradaki. Yok aga. Neyse.
Onun gəldiyindən ümumiyyətlə içindən qaşıq heç yox, ayrı bir şey.
Hmm. Bir üst katlara falan çıkalım da. Lan ben öldüm. Mermim bitti. Respawn alamıyorum.
Çay tökdü Samilə. Elnur da orada oturmuşdu, yanında tökmədi. Samir başını qaldırdı, gələk.
Eee Bolt. Ee, güzel. Harika bir şekilde on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet. Güzel. Aa, şimdi biz oluyoruz. Bakın bu bunun yanında duralım ki adamlar bizi bulmasın, değil mi? Aa, müzik de var. Gel kanka. Yalnız çok güzel poz verdim değil mi? Müziği duyuyor musunuz acaba?
Birisi bana vuruyor. Kim bana vuruyor lan? Oradaki adam mı deli? Aa, bu bundan olmuşum ya. Aha, kaç kaç kaç. Bakın şimdi ne yapacağım? Kaç. Kaçıyorum. Acaba burada saklanırsam beni görebilir mi ya? Umarım göremez. Sesler geliyor. Şöyle bir şey koyalım. Neyse. Aa, adam burada var. Lan öldük oğlum. Ee, neyse arkadaşlar, kanalıma like atın, abone olun ve bildirim açın. Aynısını İsmail ve Zeka kanalına da yazın. O zaman bye bye.